işte hem e, vatandaşımız hem de bu ülkede hizmet veriyor olmamızın şansı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, hem işte genç popülasyonumuz hem gerçekten yenilikleri seven bir konjektürel yapımız var. Bu yüzden bu tarz yenilikleri vesaire kabul çok rahatlıkla şey yapıyoruz, benimsiyoruz e, bunları. E, ama tabii burada şeyle yani e, kripto paraya yatırım yapan kullanıcıların çoğunda e, teknolojiyi anlamaktan çok işte kısa vadeli gelir elde etme veya işte şey kısa vadeli ciddi karlar elde etme ümidiyle giriliyor. Tabii bunlar güzel ümitler, evet, ve karşılık da buldu mu şimdiye kadar? Tabii ki buldu. Yani yatırım yapanlar, doğru yatırımı doğru zamanda yapanlar ciddi e, şeyler karşılığını aldılar. Yani başka herhangi bir yatırım materyalinde olmayacağı şekilde karşılığını aldılar. Ama tabii bu kadar e, tahmin edersiniz e, bir işte kazanç ne kadar, bu işin kazanç ihtimali ne kadar büyükse riski de o kadar büyüktür.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu yüzden böyle büyük kaybedenler de oldu. Bizim platformumuza bakacak olursak biz aslında